Balıkçı düğümü veya çift balıkçı düğümü olarak iki çeşidi vardır arkadaşlar. Daha güvenli olduğu için %99 sıklıkla çift balıkçı düğümü kullanılmaktadır. Bu düğümü çapları eşit iki ipi birleştirmek istediğimizde veya burada gördüğünüz gibi ipin iki ucunu birleştirip bir ip halkası elde etmek istediğimizde kullanıyoruz. Simetrik, basit, güvenilir bir düğümdür diyoruz. Dezavantajı yük altında fazlaca sıkışabilir, çözülmesi biraz zor olabilir. Yine aynı zamanda ipin çekerini ve kuvvetini %30-35 oranında düşürmektedir diyoruz. Hemen nasıl yapıldığına geçelim. Birleştirmek istediğimiz iki ipin ucunu alarak ipin ucunda düğüm atmamıza yetecek kadar bir pay bırakıyoruz ve ipi kendi bedeni etrafında 1 ve 2 olmak üzere tur attırıyoruz ve ipin ucunu oluşan lupların içinden geçirerek sıkıyoruz. Yine aynı şekilde ipin diğer ucunu da bu sefer ters yönde olmak üzere iki tur çeviriyoruz. 1 ve 2. İpin ucunu yine buradaki lupların içinden geçirip sıkıyoruz. Burada kritik nokta arkadaşlar ipimizin simetrik olması ve birbirine tam bir şekilde örtüşmesi. Şu şekilde bir görüntü istemiyoruz. İp, düğüm simetrik olarak birbirini tamamlayacak. Yine kritik bir nokta ipin ucundaki güvenlik payları. İp çapının 10 katı kadar bir standardımız vardı. Burada 6 milimetrelik bir ip kullanıyoruz. Yaklaşık 6 santimlik bir pay bırakacağız. Burada ideal bir payımız var. Hemen buradaki payı bir miktar ne yapmalıyız? Uzatmalıyız. Düğümü gevşeterek diğer tarafa doğru ip veriyorum. Verdiğim ipi buradan çekiyorum. Evet. Düğümümü düzeltiyorum. Artık kullanıma hazır güzel bir balıkçı düğümüm var. Teşekkür ederim.